Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, adım Altuğ Beyhan. Şu anda TÜBİTAK'ta çalışıyorum, BİLGEM'de matematikçi olarak. Ee, Galatasaray Üniversitesi'nden matematik bölümünden mezun oldum. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Bilgi Güvenliği Mühendisliği ve Kriptografide yüksek lisans yapmaya devam ediyorum.
Altuğ Bey, kriptoloji nedir?
Kriptoloji, e, yani Türkçe'ye çevrimi şifre bilim diyebiliriz. E, aslında şifrelerin matematiği, yani benim de şu anda uğraşmakta olduğum. E, matematikle içli dışı bir alan. E, tamamen matematiksel altyapılara dayanacak bir şekilde hani veri güvenliğini ilgilendiren konularda e, bir hani nasıl diyeyim matematiksel altyapısına çalışıyorum diyebilirim. Hani o şekilde.
on sekizinci Bilgi Güvenliği ve Kriptoloji Konferansı'ndasınız. Konferansla ilgili neler düşünüyorsunuz? Panelleri nasıl buldunuz?
E, konferans gerçekten faydalıydı bence. E, böyle büyük, çaplı bir konferansa ilk defa e, katıldım. Hatta şöyle söyleyeyim, hani ilk geldiğim gün oturacak yer bulamadım. <laughs> Yani oturduğum yere hani izledim. E, katılım çok yoğundu. E, ele alınan konular da e, yani özellikle e, dün yapılan konuşmalar daha çok siber güvenlik üzerine e, döndü. E, hani bugün işte kriptoloji odaklı sunumları daha çok dinleyeceğim. Hani ben daha çok kripto tarafını e, tarafına daha hakim diyebilirim ama benim adıma e, çok faydalı oldu diyebilirim. Hani bakış açımı genişletmiş oldu ele alınan konularla.
Peki siz bir matematikçi olarak e, veri güvenliği hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendi veri gü- güvenliğinizi nasıl sağlıyorsunuz? Bu konu hakkındaki yorumlarınızı alabilir miyim?
Yani e, ya kendi bilgi birikimle hani aslında bu alanda daha hani yeni sayılırım. E, ama e, yani şöyle söyleyeyim, hani bu işin içinde e, matematik dönüyor dedim ama e, aynı zamanda günümüz teknolojisinin de e, burada çok önemli bir payı var. Hani şu anda günümüzde nasıl diyeyim, mesela e, bilgisayarın gücü mesela burada çok önemli. E, algoritmaların güvenliğini e, ele alırken hani sadece matematiğine değil, aynı zamanda işte bilgisayarlar şu anda bunu kırabiliyor mu, kıramıyor mu e, tarzı konular da önemli oluyor. Bunlar hani şey e, nasıl diyeyim, hani bu açıdan bakınca veri güvenliği aslında çok e, çeşitli alanlardan değerlendirilebiliyor. E, yani böyle çok kapsamlı bir şeyi var diyebilirim.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istedim, yani dediğim gibi çok e, güzel e, ve bayağı kapsamlı, e, kapsamı bayağı geniş bir konferans oldu. Benim için de çok faydalı oldu. Emeği geçen herkese ben buradan teşekkür etmek istiyorum.